Merhabalar sevgili yaylar. Efendim hayırlı uğurlu günleriniz olsun. Hayırlı uğurlu aylarınız olsun. Siz doğuştan şanslı güzel insanlar. Efendim şimdi burada yavaş yavaş hani tedrici olarak dediğimiz efendim böyle bir düzelme söz konusu. Maneviyatta da, maddiyatta da, işlerde de. Bakın Merkür burcunuzda 11'inde. 11 Kasım'da burcunuzda. Venüs Başak Burcu'nu bırakıyor ve terazide seyrine başlıyor. 9'unda. Şimdi bu hem efendim Venüs hem Merkür konuşma, yazışma, iletişim, Venüs'te aşk, meşk, para, efendim güzellik, estetik, mal, mülk, hepsi bunların böyle güzel bir konum var. Yani ay bazında. Venüs ve Merkür çok uygun size göre, hiç de olumsuz bir açı yok ve sizin bağımsızlığınızı ilan edeceğiniz bir zaman dilimi ve ilerleme. Yani durmuyorum ve ilerliyorum. Hani geçen aylar dediysek ki böyle engel var, aileden var, aileyle iş yapıyorsanız, efendim kendi işiniz varsa, sevgiliden şuysa. Şimdi burada gerçekten de güzel etkiler var. Bütün bu konularla ilgili. Yani sizi ilerletmeyen, hani ilerlemek istiyorsunuz, başarılı olmak istiyorsunuz ama bir yere kadar gelip bir yerden sonra bir dönüş yapıyorduysanız şimdi yollar açıldı. Son derece pozitif efendim. Çok güzel. Gerçekten güzel. Yani sevinebilirsiniz. Kapalı kapılar ardına kadar açılıyor. İşlere böyle büyük bir özgüvenle efendim başarıyla yol kat ediyorsunuz işlerinizde. Şimdi daha önce sanki bir ileri iki geri gidiyordum gibi bir hissiniz varsa şu anda o his tamamen kalkıyor içinizden. Efendim Güneş ve Mars gezegeni 23'ünden itibaren burcunuzda seyrine başlıyor. Bu daha da görünür olmanızı sağlayacak. 23 önemli bir tarih. 23 Kasım sizin için gerçekten gezegenler sizi böyle mutlu, pozitif, olumlu düşüncelerle dolu, güler yüzlü, sözü dinlenir, kendi görünür, alkışlanacak durumdasınız yani. O kadar güzel, o kadar güzel. Peki. Şimdi siz de efendim burada şeylerle Önünüze gelen olaylarla sanki böyle bir bütünleşme haliniz var. Gerçekten artık eskisi gibi değilsiniz. Sanki bir yeri aştınız değerli dostlarım. Maddi konular çok güzel. Çok güzel. Sanki efendim bir şey almak, bir yakınınıza, bir akrabanıza yardımcı olmak, yardım etmek veya sizin yakınınızda olan birisine veya bir operasyon geçirmesi gereken bir kişiye maddi bir yardım. Bu o kadar önemli ki bu 12 yıl içerisinde efendim sizin yolunuza gelir. Siz zaten öyle birilerisiniz. Efendim Allah'a emanet olun. Gerçekten güzel. Ve hiçbir zaman bu efendim kişilere, insanlara, vatana yardımdan da asla kaçınmayın. Çünkü sizin için çok hayırlı. Biliyorsunuz Jüpiter sizin gezegeniniz ve her zaman sizi korur. Korur ve dönüş yapar size. Bunu unutmayın. Duygusal anlamda 9 ile 30 arası çok güzel bir zaman dilimi. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? 9'una kadar şöyle bir işler, hani benim şansım çok güzeldi, o olmadı falan. Sakın bunu demeyin. Çünkü 9'una kadar biraz eğri büğrü gitse de yollar 9'unda yerine oturuyor ve 30'una kadar da gayet güzel. Maceralara açıksınız. Romantizm dorukta, hayata aşıksınız. Hayatı seviyorsunuz bu süreçte. Yaşamak güzel diyorsunuz. Efendim belki de eski bir dost, bir sevgili, bir arkadaş ama daha çok sevgili gibi tekrar gündemde olabilir. Eski eş olabilir. Veya bulunduğunuz yerin dışında, yurt dışında veya şehir dışında birisiyle bir araya gelme ihtimali çok yüksek. Efendim bu süreçte bir de duygusal anlamda hayır yapmaya açıksınız. Belki bir hayır cemiyetine, belki bir işte kuruma dahil olup efendim bir yerlere yardımcı olma isteği çok fazla önemli yardımlarda bulunmak isteyeceksiniz. Önemli kazançlar da elde edeceksiniz.
Efendim gelelim günlere. Şimdi ilk gün böyle bir suskun. Perşembe 2, cumartesi 4'e kadar sanki size böyle yalan söyleyen birilerini keşfediyorsunuz ve kararlarınızdan şöyle bir duruyorsunuz. Bu ne kararı vermişseniz geri alıyorsunuz kararları. Sanki böyle bir boşlukta gibi. Birileri aleyhinize çalışıyor. Yani en yakınım dediğiniz insanlarda evet böyle bir şeyler yaşanabilir ve siz bunu keşfedebilirsiniz. Bunu bulabilirsiniz. Akrep'te çok hareket var. O akrep size bunu 12. evinizde bunu önünüze getirebilir. Ve siz hani masayı devirdi deriz ya, masayı devireceksiniz ve yolunuza devam edeceksiniz. Ama gelin görün ki pazar 5, pazartesi 6 Merkür burcunuza girdiği andan itibaren ve Venüs terazide seyrine başladığı andan itibaren Ay burcunuzda son derece rahat bir konum bu. Sizin için son derece rahat bir konum. Salı 7, Perşembe 9. Bunlar güzel günler değil. 7, 8, 9. Hatırlıyorsanız sözümün başında 9'una kadar dikkat edin. Rahatlık yok. Bir şeyler çıkacak, bir şeylere cevaplar vereceksiniz falan filan dedim bunları. Ondan sonra 9'undan sonra böyle sizi üzmek isteyen, sizi zora sokmak isteyen, yani işte keşke olmasaydı falan diye kendi kendinizi suçlayacak bir duruma bile getirebilirler sizi. Aldırmayın. Venüs terazide seyrine başladıktan sonra Merkür'de 11'inde efendim çok güzel size yollar açıyor. Kapalı yollar açılıyor. İstediğiniz şeyler oluyor. Razısınız her şeyden. Ellerinizi açacaksınız. Efendim dua edeceksiniz. Teşekkür edeceksiniz. Şimdi burada bir buluşma söz konusu. Bu buluşma, bu kişi size efendim hayatınızda, işinizde, duygusal hayatınızda sanki size bir yardımcı olacak.
Kaybettiğiniz bir mal veya bir hak, bir maddi durum, bu size geri dönüyor. Pazar 12, çarşamba, salı 14 arası. Şimdi bu tarihleri veriyorum bazı konularda mesela. Ama bu 2 gün önce, 2 gün sonra hani varsa birisine borç verdiniz, alamıyordunuz. Şimdi 10'unda da alabilirsiniz. İşte 16'sında da alabilirsiniz. Yani 2 gün geri, 2 gün ileri hep gidin. Tutulmalarda bir hafta, bir hafta ama uzun sürecekse etkisi zaten onu söylüyorum. Şimdi çok güzel bir fırsat geçiyor önünüze. Çarşamba 15, Perşembe 16 çok önemli bir gelişme var. Bu gelişme için belki bir yola gideceksiniz, bir seyahate gideceksiniz. Çok yeni bilgiler elde edeceksiniz. Cuma 17, Cumartesi 18 akrabalara yardımcı oluyorsunuz. Anne, baba, kardeş, kuzenler, yeğenler, büyük bir şey ve bunu programınıza alıyorsunuz. Buna yardımcı olacağım. Efendim işte belki bir ameliyat dediğim gibi, belki bir şey veya bir maddi bir sıkıntı burada önemli. Şimdi buluşmalar genel anlamda 19 Pazar, 20 Pazartesi hayır işleri, hayır cemiyetleri, kurumlar, kuruluşlar, mağdur kişiler. Yani bu ay böyle şeyler olacak hayatınızda. Şimdi diyeceksiniz ki benim nerede var ki böyle? Belki birisine bir sadaka vereceksiniz. Yani şimdi bu da böyle. Şimdi herkes de gidip hayır cemiyetine efendim şey olmaz. 21, 22 Salı çarşamba biraz baskı var bugünlerde. Dikkat edin, hiçbir şey yapmayın. Çünkü yaptığınız şey geri dönecek, olmayacak. Boşuna enerjinizi harcamayın. Enerji güzel. Çok güzel, hava durumu güzel. Perşembe 23, Cuma 24. Çok güzel haberler alacaksınız. Ve önemli bir vaatte bulunacaklar size. Pazartesi 27. Hani gitgeller hep yaşıyorum, ne zaman olacak bu demeyin sakın. Salı 28, çarşamba 29, olmadı olmuyor gibi düşünseniz de ki düşünmeyin. Yani düşüncelere engel koymayın. Bakın bunun videosunu yaptım ben. Bunu defalarca yazıyorsunuz. Yazmayın. Böyle olumsuz bir şey yazmayın. Hep olumlu yazın. En güzelleri olacak. Tamam falan filan. İyiyim, rahatım, güzelim. Hastayım, pastayım, iyileşmedim, çıkmadı, olmadı, olmuyor. O bilinçaltınıza yerleştirmeyin onu lütfen. Şimdi yepyeni bir durum başlıyor ayın 30'unda. Yenilik başlıyor. Evet.
Bonus vereceğim size. Benim güzel dostlarım, Berrinim. Şimdi diyeceğim ki Aralık ayı çok güzel. Hadi bakalım. Güzel başlıyor. Gezegenler, büyük gezegenler, tehlikeli gezegenler iyi konumdaysa her şey çok iyi oluyor. Gerçi bu ay da çok güzel. Allah'a emanet olun efendim. Hoşçakalın.